Bugün Amerika'daki ilk günümüzle başlayacağız. Evet, Amerika'da bir günüm nasıl geçiyor? Bugünü sizlerle geçireceğim. Bunu yine bir seri haline getireceğim. Uzun zamandır yoktum. Demişler, o muhabbete girmeyeceğim, tamam. Bunları da hallettikten sonra artık yola çıkabiliriz.
Yeah, you're doing great, but you should move it again and again, okay?
Evet, bugün Amerika'daki bir günümü çekeceğiz. Şu anda odayı, mini ofisimi toplamakla başlıyoruz. Hadi bakalım şimdi birazcık ofis toplayalım. Gördüğünüz üzere şu anda bayağı bir dağınık, epey bir yığıntı var. Şimdi burayı hemen hızlı bir şekilde toparlıyoruz. Çöpler möpler bayağı bir dağıldı burası. Güzel. Evet, bir köşe bitti. Bayağı da bir yapılacak iş var ama 10 dakikalık herhalde bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi bu tarafta eşim çalışıyor genelde. Burada da ben çalışıyorum. O kadar dağınık ki şu an burası. Şunu aşağı indirelim. Bu da sağ olsun bir arkadaş sponsor olmuştu. Masanın üzerini görüyor musunuz? O kadar çok eşya var ki of. Dağıtıyorum, dağıtıyorum, toparlıyorum, yine bozuluyor. Dağıtıyorum, toparlıyorum, düzenliyorum, yine bozuluyor.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Sürekli toplamama rağmen sürekli bir şekilde dağılıyor. Bir de çocuk giriyor falan. Bir sürü eşyaları, onun eşyası, bunun eşyası. Bayağı bir karışıyor. Ne dedim size? Çocuk giriyor dağıtıyor dedim değil mi? Bak. Normalde bu benim neyim? Bunun baş paresini çıkartmış az önce. Elliyordu. Şimdi onun yerine geri taktım. Bir arada belki bununla bir şeyler yaparız. Amerika'ya geldiğimizden beri şu sular var ya. Yani böyle pet şişede su çok satılıyor. Yarım yarım kalıp duruyor sürekli. Bir yerlerden, her yerden su çıkıyor. Su şişesi topluyorum. Büyük damacana su da sanki Walmart'ta falan görmüştüm de oradan bir almak lazım herhalde. Yoksa böyle işte içiyoruz, yarım kalıyor. Koyuyorsun masanın üstüne, ondan sonra duruyor orada birkaç gün. Sonra bakıyorsun salonda bir tane daha çıkıyor. Sonra bir bakıyorsun mutfakta başka bir tane daha çıkıyor. Bir bakıyorsun yatak odasında bir tane daha var falan. Bu su şişeleri Amerika'da böyle satılıyor çoğunlukla. Tabii ki diğer şekillerde de var da bu çok yaygın sanki. En çok bunu karşıma çıkıyor benim. Şimdi şu masayı da toparlayalım. Sonra aşağı yukarı tamamdır. Bir de bir süpürüp silersek burayı. Okey. Amerika'ya geldiğimden beri yine en çok Olan şeylerden bir tanesi mektup geliyor olması. Bu mektuplar her gün neredeyse bir sürü reklam geliyor, oradan bir şey geliyor. İşte bir bildiri bilmem ne, resmi bir şeyler, hepsi bu mektup sistemiyle oluyor. Bir ödeme bir şey geldiği zaman da genelde yine işte faturalarınız hepsi yine mektup şeklinde geliyor. Çin'de mektup, ben gittiğimden beri yani hiç, hiç mektup olayı kalmadı, yok. O yüzden buna da bir noktada alışmaya çalışıyoruz. Yani çok bir şey mi? Çok da bir şey değil. Ama biraz farklı geliyor açıkçası. Bir ödemeniz var diyelim ki işte sigorta ödemesi olur, bir şey ödemesi olur falan. O da böyle yine zarfla geliyor. Zarfla üzerine işte yazılar bir şeyler yazıp o şekilde de ödeme yapabiliyorsunuz. Her yerde yine zarf var. Her yerde zarf, her yerde pet şişe. Bakalım bugünümüz böyle şimdi toparlama temizlemeyle geçiyor. iPad'i de aldık. Şimdi ders anlatmaya geçeceğiz. Ve evet. Aşağı yukarı toparlandı gibi. Şimdi buradaki yığıntı ne? Onu soracaksınız. O yığıntıyı da öğleden sonra anlayacaksınız ne olduğunu. Bu hazırlığı yaptıktan sonra ders anlatmak için masa başına geçiyorum. Kameram burada. Bilgisayarım burada. OBS bu tarafta açık. Kulaklığım, her şeyim burada. Daha sonra da buradan Start Recording diyorum. Gözümü de takıyorum ki bu gözlük ışıkları birazcık daha farklı algılattırıyor. Daha gözü dinlendiriyor. Daha sonra da hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü HSK dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yeni kelimemize geçelim.
参观啊，我回到去看。
回到那儿去看。回 geri demek arkadaşlar. 回到, 到da varmak demek, geri gelmek demek yani diye başlayıp devam ediyorum. Bu şekilde. Bu arada size bir müjde de vermiş olayım. Bu videoya özel, hatta bir aylığına bir eğitim setimizin ikisine de sıfırdan Çince öğreniyorum ve sıfırdan HSK yani Hanyu Shuiping Kaoshi, o da Çince seviye tespit sınavının bir eğitim seti arkadaşlar. Udemy'de satışta, aynı zamanda katıl abonesi olursanız da direkt olarak bu bütün setlere ulaşabiliyorsunuz. Ve ben bu Udemy'deki eğitim setine ikisine de yeniden koduyla, açıklamada da zaten linkte bulacaksınız, bir indirim kodu uyguladım. Ona da bu arada ulaşabilirsiniz. Şimdi ders kaydımıza başlayalım. Evet, ders anlattım, bitirdim. Bayağı problemli oldu. Dışarıdan bir şeyler patladı, zıpladı, sesler geldi, görüntüler dondu falan ama bir şekilde hallettim. Şu anda saat 10'u çeyrek geçiyor. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Arabayı yıkayacağız. Birkaç malzeme alacaklarımız var. Sonra da size şu arkadaki olayların ne olduğundan birazcık bahsedeceğim. Akşam çünkü bunlarla alakalı bir şey yapacağız. Hadi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık neden bir süredir video gelmiyor ondan bahsedelim. Normalde ben buraya geliş sürecimi, burada yaşamamı, her şeyimi çekerim diye tahmin ediyordum. Ama işler tam da beklediğim gibi olmadı. Biraz stresli geçti. O stresin üzerine video hazırlamak vesaire biraz zordu açıkçası. Bir sürü olumlu olumsuz şeyler başımıza geldi. Bu süreçleri artık birazcık daha toparladığımı düşünüyorum. 6 ay oldu geleli, artık zamanımı birazcık daha toparlayabiliyorum. Yani Çin'den geldikten sonra buradaki yaşam hızına, yaşam durumuna, günlük yaşantıya alışmak birazcık zor oldu açıkçası. Hala daha da alışıyorum. Şu anda evre olarak ben buna kabullenme evresi diyorum. İlk geldiğimde ya ama o öyle olmasın, şöyle olmasın falan böyle birazcık eleştirel bakıyordum birçok şeye. Her ne kadar bunu tavsiye etmesem de kimseye, hani sürekli anlatıyorum ya işte öyle yapmayın böyle yapmayın diye, ama insan kendisi yaşayınca biraz farklı oluyormuş gerçekten. Velhasıl öyle böyle falan derken bir şekilde yola girme evresinin içerisinde gibiyiz, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla artık videoları da gelecek. Öyle umuyorum ki haftada bir video atabilirim. İnşallah. <laughs> Bu sözü herhalde kaç yıl oldu ben YouTube yapalı? 4 yıl olacak neredeyse. 3 yıl oldu ya. 3 yıl oldu, evet. 3 yıldır veriyorum. Ancak bir türlü tutamadım ama bu sefer <laughs> yine bu sefer diye başlıyoruz. Yaparım diye ümit ediyorum. Dolayısıyla bu süreç biraz stresli geçti benim için. Evdi, arabaydı, eşyaydı, işti, güçtü falan çok fazla iş yüküm vardı. Böyle yeni bir yere geldik. Bir de ailecek taşındık arkadaşlar. Buraya benim gördüğüm kadarıyla gelenlerin birçoğu, YouTube'da izlediğim videolarda da birçok insan tek geliyor. Yani bekar olarak zaten geliyor, öğrenci olarak geliyor veya önce kendisi geliyor sonra ailesi geliyor bir şekilde düzenini kurduktan sonra gibi gibi birkaç şey oluyor. Biz şimdi direkt ailecek daldık ortama. Ondan birazcık böyle bir tık diyeyim bizim için daha şey geçti. Şimdi bunu böyle anlatıyorum, hani zorlu geçti falan diyorum ama şimdi izleyenlerin çoğu da Türkiye'de, hani açıkçası biraz da utanıyorum lan bunu, Amerika'dasın dediğin şeye bak dediğinizi duyar gibiyim. Eğer öyle diyorsanız yorumlara yazın. Abi ya biz burada neler çekiyoruz, sen dert ettiğin sıkıntıya bak gibi bir durum olduğunu da düşünüyorum. O yüzden çok da uzatmadan bu şeyi. Şimdi ne olacak meselesine gelelim birazcık. Şimdi arkadaşlar ben buraya geldiğim zaman aslında iş olarak düşündüğüm şey video çekimleriydi. Bir şirket kurmaktı. Evet, o hala devam ediyor. Bir şekilde onu yapıyorum. Aynı zamanda burada delivery de yapıyorum. Yemek dağıtımı falan yapıyorum.
Biraz ortamı görmek, sağ solu tanımak iyi oluyor o noktada. Uzun vadede bir ihtimal böyle bir restoran açsak mı açmasak mı gibi bir şey vardı, durum vardı. Onlar falan o kadar çok burada böyle işle alakalı şeyler dönüyor ki ama temelde benim düşüncem aslında birazcık daha burada video production üzerineydi. Ona dediğim gibi hala devam edeceğim ya da en kötü yaptığım işte o kabiliyetimi diyeyim buna kanalize edeceğim her türlü. Şimdi bu süreçte ben böyle yalpalanırken yalpalanırken bir tanıdığa denk geldik. Daha doğrusu bir tanıdığımın tanıdığına. Ve şu anda bambaşka bir yola çevrildik diyeyim. Bayağı ben <laughs> bildiğin esnaf <laughs> hani şey tabiriyle bayağı dükkan açmaya kadar şu anda gidiyorum. Restoran vesaire değil bu arkadaşlar. Şu anda workshop yapıyoruz. Ve ben bu ay itibariyle artık başladım. Uzun vadede de buraya bir mozaik art stüdyosu açmayı, yani mozaik lamba stüdyosu açmayı düşünüyoruz. Onunla alakalı detayları zaten akşam workshop vereceğim ben. O workshop'ta sizlere yine kısmen anlatırım olabildiği kadar. Bunu da zaten geniş ayrı bir video yapacağım ayrıca. Şimdi önce one time diyoruz. Oo, fiyatlar artmış ya. Aa, ben Ultimate yapıyordum. 20 dolar olmuş. 18 dolar. Evet, burası böyle bakın. Sizin için süpürgeler var. Burada da böyle güzel temiz havlular var. Onlarla da arabanızın dışını temizleyebiliyorsunuz. Neden bilmiyorum ama bu hiç daha önce böyle bir şey başıma gelmedi. Acayip leke bırakmış ya. Bunları mecbur böyle tekrar silmek zorunda kalıyorum. Eskiden yaptığımda hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Gayet tertemiz yapıyordu. Hatta diyordum ki lan jantları ne güzel temizliyor falan diye. Ucuz paketi seçtik diye mi böyle oldu acaba? Oh, evet. Temizlik bitti. Vallahi ben de bittim. Hem çok sıcak hava hem de bazı yerler tam istediğim gibi olmamış. Bilmiyorum neden. Böyle bir sıkıntı olmuş gerçekten. Şu anda Lowe's diye bir yerdeyim. Burası bir yapı market. Burada işte ev, dükkan, tasarımla alakalı, yapıyla alakalı. Türkiye'de de çok fazla yapı marketler vardı böyle. Onların bir benzeri. Şimdi buradan şey alacağım. Ne bu?
Alçı alacağım çünkü o mozaik lambaların dışını en son alçıyla kaplıyoruz. Amerika'ya geldiğimden beri çok fazla özendiğim bir şey var. O da bu arkamda, sağımda, solumda gördüğünüz mangallar, barbeküler. O kadar çeşit güzel barbeküler, mangallar var ki. Tabi bunlar ya 500 dolar mesela şu kocaman şey. Böyle bir şey değil de ben daha böyle küçük. Mesela 149 dolar diyor ama bayağı sağlam duruyor. Hakiki sağlam, böyle güzel, bol, büyük steaklerin, sonra bu brisket dedikleri etlerin yapılabildiği mangallar bunlar. Böyle bir sürü tabii çeşit marka şey var. Mesela işte Pit Boss diye bir şey varmış. 699 dolar. Wow. Ama bu bayağı döküm falan, Bluetooth'la bağlanıyor bilmem ne. Bayağı bir özelliği var. 850 dolar. Bunlar tabii çok profesyonel şeyler. Ben daha böyle bıdıcık, minnacık bir şey bakacağım. Elektrikli değil ama benim bakmak istediğim. Sanki şuralarda görmüştüm. Evet bakın işte böyle. Benim baktığım şeyler biraz daha böyle küçük, bahçede kullanmak için. Ha bakın mesela. Çok güzel. Bu Weber marka çok iyidir. 45 dolar. 46 dolar. Bundan bir tane bıdık alacaksınız minik. Şimdilik bize yeterli. Veya şöyle 69 dolara biraz daha böyle portatif bir şey. Onlarla alakalı da mutlaka videolar gelir. Böyle buradaki arkadaşlarla, Amerikalılarla, yapabildiğimiz kişilerle barbekü partileri yaparız. Onlarla beraber size de paylaşmamı isterseniz paylaşabilirim. Böyle hafif yemek tarifli ufaktan böyle çok özendiğim şeyler var. Özellikle Meat and Cheesy kanalı var. Eminim çoğunuz biliyordur. Orada çok fazla şey takip ediyorum. Onlara bakıyorum. Umarım onları siz de bakarsınız. Beraber yaparız. Evet, malzemelerimizi arabaya yerleştirdik. Şöyle ön tarafta da bayağı bir oldu. Bakalım. Şimdi bu eşyaları artık toparlayıp düzenleyip yola çıkacağız. Ay, bugün yorulduk. Hakikaten yorulduk. Bayağı bir eşya taşıdık, ettik, araba yıkadık. O bu derken sonunda eşyalarımızı eve taşıdık. Şimdi dışarı çıkarken, yani biraz sonra gideceğimiz workshop'ta kullanacağımız eşyaları bir tek sayımını, düzenlemesini yapalım. Daha sonra da yola çıkalım çünkü yaklaşık bir 40 dakika, 50 dakika kadar bir mesafe gideceğiz. Toplam 47 dakika gözüküyor ama bir almam gereken birkaç malzeme var. Çay dağıtımı yapacağım orada. Ondan dolayı bardak almadım. Pet bardak ondan alacağım. Bugün ilk kez yapacağım orada. O kilisede. Umarım güzel olur. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Şu anda saat 2:30. Yaklaşık tahminim 4 gibi falan orada olsak bir saat falan bir delivery yaparız. Bir saatte de ne yaptık, ne ettik, ne kazandık, ne oldu, ne bitti. Onları da anlatırım size.
Normalde planımda burada delivery yapmak vardı ama şu anda yoğun gözükmüyor. Biraz saatten de kaynaklı. Tam aslında en yoğun olduğu zaman akşam yemeği saatinde ben workshop yapıyor olacağım. Ondan dolayı biraz zor gözüküyor o. Şu anda geçerken bir park gördüm. Oraya bir uğrayayım dedim. Çok güzel bir parka benziyor. Burası da böyle dağlık tepede bir yer. Serin, böyle havada çok akşam üzeri oldu şimdi. Güzel bir şey oldu. Burada şöyle bir yol yapmışlar bakın. Bu yolda ağaçlar var. Bu gördüğünüz ağaçların hepsi birisinin adına. Mesela bu ne diyor? George Irma diye birisi. Roger Hicks diye birisi. Birisi buraya bağışlamış bunu. Böyle böyle burada pek çok ağaç var. Bunların zannedersem kiraz ağaçları olması lazım. Böyle bir kiraz bahçesi gibi güzel bir şey olmuş. Ben de yolda o kadar çok yorulmuşum ki bugün. Dün gece de az uyudum. Mecbur kenara çekip uyumak zorunda kaldım. Bir 20 dakika, yarım saat dinlendim. Yine erken oldu yani. Normalde burada bir delivery yaparım diye düşünüyordum. Nedense o saatte olur diye tahmin ettim ama olmadı işte. Sonra yapamadım mecbur. Bu şekilde oldu. Bakalım. En azından buraya gelmiş oldum. Buraya geziyorum şimdi. Bugünlük günlük yaptıklarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Henüz günü sonlandırmadık. Workshop'ı da yaptıktan sonra hello. Workshop'ı da yaptıktan sonra artık günümüzü sonlandıracağız. Ancak o workshop zamanına gelene kadar epey yoruldum, susadım.
Let me check. Yeah, you're doing great. But you should move it again and again, okay?
İzlediğiniz videonun üzerinden tam bir hafta geçti ve ben videoyu ancak bitirebildim. Ve workshop sonrasında da asla vaktim olmadı. Çünkü çok hızlı toparlayıp tekrardan mekandan çıkmam gerekiyordu. Gece karanlık olduğu için çekemedim. Ancak şimdi güzel güzel videoyu editledim, bitirdim. Bu videoyu da sonuna ekliyorum. Ve aynı günü şu an bu videoyu çektiğim gün sizlerle paylaşmış oluyorum. Sizler de böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoları beğenerek, abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeniden Çince koduyla, pardon, yeniden koduyla sıfırdan Çince ve sıfırdan HSK'yi öğreniyorum. Eğitim setlerine de kaydolabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok güzel videolar geliyor. Görüşmek üzere. Güle güle.